Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berat, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynuyoruz. Ama Doors'ta en nadir olan bir entity ile karşılaşacağız. O entity'nin adı da ve hali de bu. Evet, işte arkadaşlar bununla bugün bu entity ile karşılaşacağım. Karşı, karşılaşmak için tabii ki de saatin on iki olmasını beklemeliyiz. Hem zaten saat on ikiye yaklaşıyor. Biraz beklersek zaten on iki olacak. Bekleyelim, bekleyelim. Bir bakalım, bir bakalım. Şu anlık gelmiyor arkadaşlar. Bu arada karanlık olmamın nedeni şu an bu videoyu karanlıkta çekiyorum. Karanlık olman, karanlık olmam normal. Normal. Bakalım bir. Birazdan saat zaten on iki olacak ve basacağız on üçüncü odaya. Bu arada on üçüncü zaten burası on ikinci oda ve on üçüncü odada zaten bu. Birazdan saat on iki olunca buraya gireceğiz ve Dread'i saldıracak. Birazdan bize, birazdan biz saat on iki olunca bu odaya gireceğiz ve bir baktınız Dread bize saldırıyor. Dread. Evet. Yaratığı, yaratığı bekliyoruz. Bu arada karanlıkta oldum, hiç karanlıktayım ve hala bir pısçı bile gelmedi Screech. Ulan valla bu çok sıkıcı ha. Tablolar niye oyunda? Niye oyunda tablo var? Aha. Baksanıza saat neredeyse on ikiye yaklaşıyor. Abi. Evet. Ya beş verir ya da normalce canavarımız gelir. Bilmiyorum. Ya normalce canavar gelir ya da ya da bir beige verir. Evet arkadaşlar, saat on iki olmak üzere. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet, bence hazırsınız. Saat birazdan on iki olacak. Haklıyım veya haksızım onu bilmem. Ya haklıyım yani Dread gelir ya da haksızım yani Dread gelmez. Bilmiyorum. Evet. Gelmek üzere canavarımız. Gelmek üzere canavarımız. Ama şimdi girersem kesinlikle bütün planlar alt üst olur diye şimdi girmiyorum. Tabii oyun bu oyun oyundayken bunları buldum. Şaka yaptım. Ben bunları bulmadım. Başlangıç marketinden aldım.
Saat neredeyse on iki oluyor. Hatta oldu oldu. Oldu oldu neredeyse. Oldu neredeyse. Biraz daha beklerse kesinlikle gelir. Ben biliyorum. Bu arada Dread'i nereden bulduğumu söylemem gerekirse ben Dread'i en son her bütün YouTuber'lar tabii Dread, Dread'i bu sefer göreceğim çünkü zaten birçok YouTuber Dread'le ilgili video çekti. Biraz daha beklersek zaten gelir. Evet. Artık girebiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Biraz daha bir bakalım. Yanlış anlamıyorsam geldi. Evet arkadaşlar. Geldi. Evet arkadaşlar, bu da bizim yeni entity'miz, yeni canavarımız. Bu da bu da bizim yeni entity'miz ve yeni canavarımız arkadaşlar. Evet. Dread'i Dread'i bulurken beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dread'i bulurken birazcık yorulmuş olabilirim. Yaratığı bulmaktan iki dakika geçti neredeyse. Neredeyse iki dakika geçti ve en sonunda Dread'i buldum. Zaten canavarın ani ölümü vardı, görmüş oldunuz. on beş Mart'ta yayınlanan bir canavar. İlk gösterimi iki bin yirmi üçte olmuştu. Ve evet arkadaşlar, bu da bizim yeni entity'miz olan Dread. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.